Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün iki adet e, kamer şey e, bilgisayar kasası sökeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı sökeceğim. E, zaten daha önce işleri açılmış, parçalanmış bayağı e, şeyden aldım zaten. Adam kullanılmayan diye ucuz ucuz aldım. Bunları sökeceğiz, parçalayacağız. Sonra hemen tartacağız. Kilogramlarını yazacağız. Bu kasalar kaç liraya aldığımı söyleyeceğim. İçerisinden çıkan parçalar ne kadar ediyor? Hemen onları anlatacağım. Hızlı hızlı isterseniz arkadaşlar sökmeye başlıyorum. Arkadaşlar kapaklarını ve kasasını da atmıyorum. Demir hurdasına veriyorum. İçerisinde gördüğünüz gibi zaten kabloların çoğu sökülmüş. Şöyle attım. Bir ekran kartı var. Evet, bir tane ekran kartı. E, finger kartlar işte, ekran kartı. Şöyle söktüm. Arkadaşlar içerisinde iki tane RAM var. Şöyle beş yüz on iki megabaytlık iki tane kartımız var. Ee, şey, RAM'imiz var. RAM'leri söktük. Bir tane optik okuyucu, e, disk okuyucu arkadaşlar ama zaten parçalanmış. Bir tane disk var. seksen gigabaytlık hard disk SATA. Ee, bunu da şöyle ayırdım. Şöyle hemen ayırıyorum parçaları hızlıca. İki tane optik okuyucu, D V D, C D ve D V D sürücü var. Bunları da ayırdım. Şunu da bunun üzerine koydum. Hemen şuradan işlemcinin olduğu bölümü söküyorum. Evet. Şunu da söktük. Bunlar şu işlemci fanı. Bu da sert alüminyum arkadaşlar. Anakartını da söktüm arkadaşlar. Bunlar yeni nesil anakart diye geçiyor arkadaşlar. Ee, bunlar eski nesil anakartlara göre biraz daha ucuz. Diğerleri yetmiş beş lira kilosu. Bunun elli lira. Şurada işlemcisi var. Hemen işlemcisini çıkardım. İşlemcisi arkadaşlar. Bunlar metal işlemci diye geçiyor. En ucuz işlemci, işlemciler bunlardır arkadaşlar.
Bunda üç tane eklenti kartı var. Bir tanesi ekran kartı. E, bu ekran kartları değerli arkadaşlar. Çünkü içerisindeki e, üstü üzerindeki çiplerde bayağı altın var. Sarı tırnaklarda falan. E, ondan dolayı bunlar e, kilosu altmış beş yetmiş beş lira civarına gidiyor. Yine üzerine bir Ethernet kartı var. E, Ethernet kartı da yine üzerine çiplerden dolayı bunlar da değerli. Yine şurada bir kartımız daha var. Yine bu da Ethernet kartı. Ee, bunu da şöyle ayırdım. Evet, şöyle anakartını söktüm. Arkadaşlar özellikle şu B G A çip denilen çipler, şu sarı tırnaklı çipler, şuradaki kameraya da göstereyim. Şu B G A çipler, sarı tırnaklı çipler en yüksek oranda altının içinde olduğu çip onlardır arkadaşlar. Hemen şuradan işlemciyi çıkaralım. Şu fanı iyice sökeyim arkadaşlar. Evet. Fanını çıkardım. Soğutucu fanını. İçinde bir metal var. Metal de şöyle ayırdım. Yine alüminyum. Sert alüminyum. Alüminyum da değerlidir arkadaşlar. Hemen işlemcisine bakıyorum. Sarı tırnaklı işlemciler arkadaşlar. Ee, bu diğer metal işlemciye göre biraz daha pahalıdır. Ama metal işlemciye göre de hafiftir. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle sarı tırnakları inşallah görünüyordur kameradan. Sarı tırnaklı işlemciler. Ee, bunlar da değerlidir. Şöyle anakartını da ayırdım. Kasayı bitirdik. Tertemiz yaptık. İçinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar hızlıca, çok hızlı bir şekilde hemen tartma işlemine geçelim. Tartma işleminden sonra fiyatlandırma işlemimizi yapalım. Şöyle Terazimi sıfırladım. Şurada modunu da grama ayarladım. Ee, neyle başlayalım? Şu anakartlarla başlayalım arkadaşlar. Anakartları koydum.
Anakartı bin yüz yirmi bir gram çıktı arkadaşlar. Hemen bunu not alıyorum. Anakart bin yüz yirmi bir gram. Anakartları şöyle kenara aldım. Ee, optik okuyucular tartalım arkadaşlar. Hemen yanımızda zaten şöyle koydum.
Şöyle koydum. Şunu da koydum. Bir tane burada var. Bunu da koydum. Şöyle optik okuyucularımız
üç bin yüz doksan sekiz gram geldi arkadaşlar. üç kilo yüz doksan sekiz gram. Hemen optik okuyucu kısmına üç bin yüz doksan sekiz gramı yazdım arkadaşlar.
Optik okuyucuları da hemen kenara alıyorum. Onları da şöyle aldım. Ne var burada? Hard diskimiz var. Hard diski takalım. Diğerinin bir tane bilgisayarın içerisinden hard disk çıkmadı. Sadece bir tane disk var.
Ee, bu da hard diskimiz beş yüz kırk iki gram geldi arkadaşlar. Hemen e, hard disk nerede? Burada beş yüz kırk iki gram yazdık arkadaşlar.
Bunu da kenara aldım. Evet, finger kartlar var. Ee, dediğim gibi bunları tartalım. Bunları koyuyorum. Şuradan aldım. Koydum. Bir tane daha olacak ekran kartı. Onu da aldım. Koydum arkadaşlar.
dört yüz yetmiş gram geldi arkadaşlar. Finger kartları, yani eklenti kartları. Bunları da yazıyorum. dört yüz yetmiş gram. Kenara aldım.
Şöyle alalım, kamera şey değmesin. Arkadaşlar alüminyumları tartıyorum. İki tane alüminyum var. Şunları tarttım.
üç yüz yetmiş gram hemen geldim. Bunu da üç yüz yetmiş gram olarak yazdım.
Bunları da aldım kenara. Ee, başka bunun içerisinde şu an ha, RAM'ler var arkadaşlar. RAM'leri tartayım. İki tane RAM'imiz vardı.
Birinden gene RAM de çıkmadı. kırk gram RAM var arkadaşlar. Şuraya kırk gram. Ondan sonra e, şurada işlemci. Diğer işlemci nerede? Arkadaşlar bu işlemcilerin ikisini aynı tartacağım. E, normalde bu metal işlemciden biraz daha pahalı ama e, şimdi böyle tartıyorum. otuz bir gram geldi. otuz bir gram. İşlemcileri de aldım kenara.
Evet arkadaşlar, power'larımızda iki kilo üç gram geldi. Ee, hemen onu da not alacağım şuraya. Power nereye yazdık? iki bin üç yazdık. Bunları böyle tek tek yapıyorum ki arkadaşlar her şeyi görün diye. yüz doksan dört gram da bunlar geldi arkadaşlar. Kablolar yüz doksan hatta üç gram. sekiz kilo da demir var arkadaşlar. sekiz bin iki yüz de sekiz kilo olarak yazıyorum. sekiz bin gram olarak yazdım. Tamam arkadaşlar, hepsini bakıyorum. Yazmadığımız hiçbir şey yok. Şimdi bunları hemen hesaplayalım arkadaşlar. Ne kadar para kazanıyoruz? Ne kadar tutuyorlar? Hemen hesaplayalım. Ee, işlemci arkadaşlar yüz yirmi beş lira. Dediğim gibi metal işlem, işlemcilerin fiyatı iki işlemciydi. Aynı şeyden hesaplıyorum. yüz yirmi beş bölü bin çarpı otuz bir gramdı. otuz bir eşittir dört lira işlemciler tuttu. Arkadaşlar RAM'leri hesaplıyorum. RAM'in kilosu üç yüz elli lira çarpı kırk gram RAM'imiz var. Eşittir on dört T L. on dört T L yazdım arkadaşlar. Anakartlar. Anakartın kilosu elli lira. Ben bunu yeni nesil anakarta göre hesaplıyorum. elli bölü bin yaptım. Çarpı bin yüz yirmi bir gram geldi. Eşittir elli altı lira arkadaşlar. elli altı T L. Geçtim. Alüminyumlara yirmi beş lira kilosu çarpı üç yüz yetmiş gram çıktı. Eşittir dokuz nokta yirmi beşte bunlar. dokuz yirmi beş. Geçtim arkadaşlar. Finger kartlar dediğim ekran kartları, diğer eklenti kartları yetmiş beş lira kilosu çarpı dört yüz yetmiş gram kartımız gelmiş. Bunlar da otuz beş nokta yirmi beş T L yaptı. Hemen demire geçtim arkadaşlar. Demirin kilosu beş lira. sekiz kilo demirimiz var zaten, çarpı beş eşittir kırk T L. Bunlara yazdım arkadaşlar. Geçtim. Kablolar otuz liradan hesaplıyorum. Bilgisayarın içinden çıkan bu e, kabloları otuz bölü bin çarpı yüz doksan üç gram kablomuz varmış. beş yetmiş dokuz, beş buçukta bunlara yazıyorum. beş nokta elli.
Arkadaşlar sonra optik okuyuculara geçiyorum. altı lira optik okuyucuların kilosu bölü bin çarpı optik okuyucumuz üç bin yüz doksan sekiz grammış. üç bin yüz doksan sekiz eşittir on dokuz T L arkadaşlar. on dokuz T L. Hard disk on sekiz lira kilosu çarpı beş yüz kırk iki gram gelmiş eşittir dokuz nokta yetmiş beş. dokuz nokta yetmiş beş T L dedim. En son power'lara geldim. Power'ların kilosu da on iki lira iki nokta üç, yani iki kilo power'ımız var. Direkt yirmi dört lira da buna yazdım. Topladık. Arkadaşlar power'ımız yirmi dört artı dokuz nokta yetmiş beş artı on dokuz T L optik okuyucular, kablolar beş buçuk lira tuttu artı demirimiz kırk T L, e, finger kartlarımız otuz beş nokta yirmi beş artı e, alüminyum dokuz yirmi beş, dokuz nokta yirmi beş artı anakartlar elli altı lira artı on dört lira RAM, dört T L'de işlemci. Toplam tutar şöyle kameraya göstereyim. Kamera inşallah alıyordur. iki yüz on altı nokta yetmiş beş kuruş arkadaşlar. iki yüz on altı lira yetmiş beş kuruş bu iki kasanın bize bıraktığı para. Biz bu iki kasayı arkadaşlar şimdi kaça aldık diyeceğim ama e, normalde bir tanesini ben bedavaya aldım. Bir arkadaşımız e, atacaktı. Diğerini de doksan liraya aldım. doksan liraya aldığımın içerisinden RAM ve e, hard disk olanı doksan liraya aldım. Arkadaştan aldığımın içerisinde RAM ve hard disk yoktu arkadaşlar. E, şimdi RAM örnek veriyorum, iki tane RAM on dört lira. E, hard diske bakalım. Hard, hard diskte on lira. Yani şunların ikisi yirmi beş lira zaten bu şekilde. E, o kasanın içerisinde yoktu. E, bu fiyatın üzerine yirmi beş lira daha koyarsak iki yüz yirmi, iki yüz kırk beş, iki yüz elli lira yapıyor. Yani doksan liraya, yüz liraya alırsanız bir kasadan yirmi beş otuz lira rahat kazanırsınız arkadaşlar. Diyorum ve hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, haftada birkaç tane, <clears throat> bir veya iki tane video sürekli atacağım. Ee, videoları beğenirseniz istediğiniz videoları, istediğiniz bilgileri sizinle paylaşmam daha kolay olacak. Neleri sökmemi isterseniz de yazın. Ee, şu anda elimde dediğim gibi üç dört tane, üç dört tane televizyon var, monitörler var. Yine bir D V R cihazı var. Onları da sökeceğim. Onların da bilgisini sizlerle paylaşacağım. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.